Ahşap ve Fikir kanalından herkese merhaba. Yayınlanan tüm videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Video hakkında merak ettiklerinizi ve sormak istediğiniz soruları bana yorumlar kısmından mutlaka yazın. Şimdi makinemizi incelemeye geçelim. Proxxon marka K S iki yüz otuz model daire tipi testere ebat olarak en küçük testere modelidir. Motor gücü dakikada beş bin devirdir. En fazla kesilebilecek malzeme kalınlığı sekiz milimetredir. Testere göbek çapı on milimetre olup testere büyüklüğü ise beş santimetredir. Bu daire testere çok küçük malzemelerin kesimlerinde kullanılabilir. Tablası buna göre ayarlanmıştır. Makine ilk aldığınızda kutunun içinden bir adet gönyeli kesim aparatı, bir adet siper ve iki adet de masaya sabitleme vidası ile birlikte gelmektedir. Ben bu testereyi ekstra almıştım. Makineyle kesilen parçaların talaşları makinenin alt haznesinde birikmektedir. Bu alt hazneyi açmak için şu yanında bulunan alyan anahtarla birlikte şuradaki civatayı gevşetiyoruz. Burayı açıyoruz ve talaşı buradan boşaltıyoruz. Bunun yerine şuradaki çıkışı elektrik süpürgesine bağlayarak burada biriken talaşı süpürge yardımıyla direkt çekebiliriz. Aynı zamanda bu alyan anahtar ile birlikte testerenin değişimini de yapabiliriz. Makinenin yanında gelen iki adet masaya sabitleme vidası ile birlikte şuradaki deliklerden masaya sabitleyebiliriz. Bu sabitlemeyi yapmanızı tavsiye ederim çünkü kesim yaparken makine ileri doğru kaymaktadır. Şimdi makinenin avantajlarından bahsetmek istiyorum. Makine ses konusunda çok düşük seviye bir sese sahiptir. Aynı zamanda çok ince küçük bir malzeme keserken testerenin inceliğinden dolayı en az fireyi vermektedir. Boyut olarak yer kaplamaz ve çok hafiftir. Bu makinenin dezavantajlarını anlatmak gerekirse makine motor bakımından biraz düşük. Yani biraz sert malzeme kesmeye kalktığınızda motorda yavaşlamalar olmaktadır. Bu yüzden biraz daha yavaş kesmek gerekir. Ayrıca testere yükseklik ve açı ayarı yoktur. Makinenin tablasındaki kesim genişliği maksimum altı buçuk yedi santim civarındadır. Şimdi siperimizi takalım ve örnek bir kesim yapalım. Siperimizi buradaki kanal vasıtasıyla takıyoruz. Şimdi kesim testimizi yapıyoruz. Bir adet abestant. Kalınlığı bir buçuk milimetre. Aynı zamanda yüke bindiğindeki çıkan sesi de duymuş olursunuz.
Şimdi daha kalın bir malzeme olan kavak kontrol deniyoruz. Kalınlığı sekiz milimetre. Gördüğünüz gibi gayet temiz kesiyor. Fakat dediğim gibi sekiz milimetre kalınlığındaki kavak kontrol keserken makinede biraz yavaşlama oluyor. Makinenin üzerinde bulunan bu koruma aparatı sayesinde daha güvenli kesimler yapabiliyoruz. Özetlemek gerekirse bu makine genelde ufak maket yapan, minyatür malzeme kesen gemi modelcileri tercih etmektedir. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu makinenin bir üst modeli olan yirmi yedi sıfır yetmiş F E T daire testerenin tanıtımını haftaya sizler için çekeceğim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve aynı zamanda abone olmayı unutmayın. Makine hakkında merak ettiklerinizi bana yorumlar kısmından mutlaka yazın. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım.